Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Efe var. Bugün Game of 0 yapacağız. Arkadaşlar kuralımız misafirler ikiye öldüğünde artık bu Survivor'a giremiyor. Ben ikiye öldüğümde değil, tek de öldüğüm anda girebilirim. Ama isterseniz ya da <laughs> ya arkadaşlar Efe'ye bakın.
Oğlum kamera nerede lan? Çok tatlı değil miyim ya? Kamera nerede lan diyorum.
Arkadaşlar ya.
Benim baktığın yere bakmaya çalışıyorum ama. Yok oğlum orada bir yer.
Arkadaşlar
Neyse. Gel. Oyna.
Arkadaşlar biz izliyor Efe. Yok gel diyorsun bir de.
Kamera nerede oğlum? Işınlanmak var mı?
Olsun bakalım.
Spawn point.
Spawn point de var. Arkadaşlar ama hile kullandığı anda zaten anladınız. Öldüğümüzde ne oluyor?
Bari 3 tane yün alalım ya. 3 tane. Abicim okul açılana kadar okul açılana kadar diyorum ya.
Efe arkadaşlar
Tatile girince
arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim.
olmayacak.
Bazı Efe bayramdan sonra ben anneme gideceğim için olamayacak ama arkadaşım olacak yanımda.
Bunlarla video çekecek.
Video çekeceğim. Buna devam edeceğim.
Ve ben burada tek kalacağım.
Devam edeceğim.
Abicim bu bir tane apartmanda bir kişi bile yok ya erkek.
Heh.
Bir Yağmur var, bir de onun arkadaşı var. Sude bilirsiniz belki.
İki tane erkek, iki tane kız.
Bari Miraç var lan.
He, evet.
Onunla oynarım. Ama korona bitmeden gelmiyorlar. O var sıkıntı olarak.
Evet. Evet. Efe sen kimle oyuncu?
Evet, ne yazık bana. Ama belki bir Discord sunucusu belki açarız.
Ama
Oradan konuşuruz Hamza'yla. Oradan videolar belki çekeriz beraber.
evet.
İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
PUBG Mobile hariç her şeyi söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir de ben kanalımın ismini bulamadım çok da. Belki siz başka bir şey istersiniz. Arkadaşlar bir de size özel olsun diye bir günde 2 video atacağım arkadaşlar. İnşallah seversiniz. Ama 10 abone olduğumuzda bir günde 3 video. 20 abone olduğumuzda bir günde 4 video. 32 abone olduğumuzda bir günde 4 video. 50 abone olduğumuzda bir günde 7 video. 100 abone olduğumuzda bir günde 10 video arkadaşlar. Böyle böyle gidecek.
10 video asla atamaz arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Atacağım.
Abicim dersin olmazsa ben 500 tane atarım. Ders falan olmazsa. Bir de bir Şey bulursan. Konu.
Arkadaşlar öyle gidecek. Her zaman neredeyse bir video.
Bence biz oyunumuza bakalım.
Evet.
Hamza ben de şu an bistek artı 36 tane oldu.
Ben bir abone olayım.
Bistek artı 36 tane.
Sen bir tane madene git. Taş kaz.
Sakın.
Niye?
Ben gitmem ki. Zaten sen o madenci.
Niye? Madenci ikimiziz Efe, hadi.
Arkadaşlar eğer bu videoya 20 abone gelirse Herobrine totemini yapacağız.
Evet.
Herobrine totemi.
Ve doğum yapacağım. <laughs> Yüzümüzü göstereceğiz. Efe.
Hı. Ben zaten yüzümü görürsünüz.
Game of 0. Game of 0 al. Bana şurada çalışma masası koy şuraya. Şuraya.
Yanına mı?
Evet. Tam şuraya.
Bir dakika kuruyorum.
Ha, ha. Selam. Selam. Selamünaleyküm.
Bir dakika, tavuklar da yıkanıyor tane. Hamza koydum.
Nerede?
Koydum Hamzacığım. Ben de gireyim o çalışma masasına. Sen taş kaz, ben bir tane balta yaptım kendime.
Tamam, sen de tahta kazmaya başla.
Ama normal tahtalardan, o beyazlardan sevmiyorum ben.
Niye? Eskiden seviyordum.
Ama seviyorum ama şimdi uyumlu olsun diye almayacağım.
Ben ikisini.
Değil de elmayı yerden alamıyorum.
Vay be. Du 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 du.
Yemin ederim.
Oyundan ayrıldım.
Ha?
Benim arkadaşlar internet çok kötü olduğu için bir dakikalık. Kaldır poponu.
Şu an ben alamıyorum elmayı.
Gel Efe gel.
Aa çıktı mı?
Evet çıktın gel.
İnternet orada mı da mı çekmiyor?
Evet.
Oha, benim tablet delirdi. Bak, tamama basmıyor.
Nerede?
Birazdan geliyorum.
Birazdan.
Ama ben.
Bir saat sonra. Efe hala gelemedin mi?
Evet arkadaşlar da yoktum. Çıktım. Arkadaşlar hepimizin bir ortak kanalı var. Neydi lan? Star diye. Hepimizin çünkü Minecraft ismi Star'la başlıyor. Hamza'nın Star Expert de ama değiştirdi galiba. Star Expert 13 24'tü işte şey yaptı. 16 82. Aklımda tuttum lan. Helal lan bana. Hamza düşünsene bir kişi yapıyor önünde Herobrine.
Of. Çok kötü.
Gel lan.
Oyundan çıkarım ki. Bir daha da asla oynamam.
Manyak mısın? Manyak mısın Hamza?
Ne?
Zaten hemen ölürüz orada. İki kere ölürsek zaten şey biter seri. Değil de iki kere olmasın ya Hamza. İki kere illa iki kere öleceğiz illa yani.
Ne kadar olsun? Ama
İlla ölürüz yani bence. Bence iki kere yapma. Bir 5 yap.
Oha!
5 çok az.
Niye az Efe?
Ben bir survival'da 20 kere falan ölüyorum Hamza. Ha bir de end'e gidersek ne yapacağız?
End'e gitmeyeceğiz. Öf.
Nedir o?
Gideriz. Bir şeyler toplamaya.
Arkadaşlar video like atarsanız end'e gideceğiz.
Hayır.
Nedir'e nedir'e?
Hayır.
Nedir'e gideceğiz.
Tamam. Tamam. Ondan.
Tabii köy bulursak orada bir tane demirci gibi bir yer. Demirci var. Oradan obsidiyen çıkar inşallah. Ama ben zaten
Onlar galiba bilgisayarda çıkıyor.
ben denemedim ki.
Tamam, ben madene gittim. Hemen bize eşya yapıyorum Efe.
Tamam. 2 stack falan oldu benim. Şey.
1, 2, 1, 2, 1, 1, 2.
Oy şeker kamışı var ileride. Alayım onları.
Gel Efe.
Alayım onları.
Eşyalarını vereyim.
Al al.
Neredesin?
At arkandayım. At. At. O kılıç. Balta. Kürek. Kazma. Aynen kürek çok iyi oldu bak. Kürek çok çok iyi oldu. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Zaten bunları kullanmıyorum. Bunları at. Bunu at. Dur ben kürek lazım olacak bana. Bir dakika kürek alayım buraya. Tamam. Dur ben şuradaki kumları toplayacağım. Sen de şeker kamışını al.
Tamam, ben hem de hayvan öldüm.
Hayvancı. Seni gidi. Yüzme yok değil mi lan bunda? Hep sürüm değiştirdiğimiz için APK'dan yüklüyor. En çok fazla Oha kırdım, maden açıldı lan.
Korku.
Tövbe estağfurullah, başka bir şey sandım onu.
Oh.
Hamza artı Allah ölmez Allah.
Efe. Sen baksana bana.
Hamza yardım et. Allah.
Sen bana yardım et Allah'ım.
Hamza. Creeper artı iskelet. Artı gece oluyor galiba.
Evet. Efe ölmeye <laughs> başlıyoruz.
Hamza suyun içine girersen gece görüyorsun her yeri.
Evet.
Gece gibi.
Gerçek.
Ben az önce sudan çıkmaya çalıştım. Gece gibi gözüktü etraf. Ha, kaldım burada.
Nokta kısa. Efe hemen ev yap. Hemen hemen hemen.
Bir dakika nereye yapayım? Bir doğru düzgün alan bulabilsem. Hamza o taraf.
Arkadaşlar siz yorumlara karıştın. 2 kere mi olsun yoksa 5 kere mi? Tabi izlersiniz. Üzülüyoruz. Dediler. <gasps> 1000 abone istiyor. Onunla izliyorsunuz.
Hamza bence biz ev yapmayalım. Direkt koyun bulmaya çalışalım.
Ben bir tane buldum.
6 tane koyun bulmamız lazım.
O da zor tabii.
İşte koyundan nedense nadir değil de biraz zor çıkıyor ya.
Aslında makasımız olaydı kolaydı da.
Evet.
Aa, gördüm lan bir tane daha.
Sınırsız koyun şeyi yaparız.
Sınırsız koyun şeyi mi var?
Ya, sınırsız koyun yünü şeyi.
Evet, koyun yünü. Hamza, herkesin bir tane şeyi var.
He.
<laughs> Sınırsız.
Hayır, öleceğim.
Hamza, şu an ben senden çok uzaklaştım.
Öleceğim.
Game rule çektin mi mal? Game rule çektin mi Hamzacığım? Oha.
Çektim.
Emin misin?
Hayır.
Ya bak, ölürsem senden sorarım ha.
Ölmezsin.
Oha! Kim attı lan o oku?
Ben de bilmiyorum ki.
Yanında iskelet var da bana atacağına gitti nereye attı o? Gel lan buraya.
Efe ev yap Efe. Yok yok. Efe.
Ah, korktum lan senden.
Efe gel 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 yanıma gel.
Ha, madene mi yapacağız?
Hayır.
Hamza sen kaz oraya.
Gel gel gel.
Hamza manyak mısın ya? Meşale var mı bari?
Baba. Bir sürü.
Kapat oraya, meşale koy. Şuraya bir yere. Dur ben buraya Aa, burası bizim evimiz oldu mı?
<laughs>
Acaba? Merdiven koyarız gizli.
Evet olur.
Ben burayı genişletiyorum. Ana.
Genişletiyorum. Sen şu iki kürek bitene kadar yap. Kürek bak attım.
Bende iki tane kürek yok ki.
Aa.
Bir bak. Aa, varmış bir.